Merhaba çocuklar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle tat alma deneyi yapacağız. Ee, şu anda gözlerim kapalı çünkü önümdeki yiyecekleri görmemem gerekiyor. Bu tat alma deneyi birazcık bilinenin dışında olacak. Bu deneyde sadece gözlerimizi kapatmayacağız. Burnumuzu da mandalla kapatacağız ki yiyeceklerin kokularını da almayalım ve tahminler birazcık daha zorlaşsın. Hadi başlayalım. Kaşar peyniri. Oh. Ah, acı sos gibi bir şey. Salça olabilir mi? Ispanak. Bir dakika su içeyim. Ah, bunu bilmek gerçekten şu an çok zor. Bir baharat. Ama kokusunu alamadığım için ne olduğunu tahmin edemiyorum şu anda. Diğerine geçelim. Turşu, salatalık turşusu. Evet, deneyimiz bitti. Bu deneyde ne öğrendik? E, tatlı, tuzlu, ekşi olan yiyecekleri öğrendik. Sizler çocuklarınızla bu konu hakkında sohbet edebilirsiniz. Acaba bütün yiyecekler tatlı olsaydı ne olurdu? Ya da bütün yiyecekler acı olsaydı ne olurdu gibi sorular sorabilirsiniz. E, yiyecekleri tatlarına göre ayırabilirsiniz. Bunları gruplandırma oyunu oynayabilirsiniz. Biz bu deneyde burnumuzu da kapattık. Çünkü eğer burnumuzu kapatmasaydık, mesela biraz önceki baharatla ben kokusunu alıp onun nane olduğunu anlayabilirdim ama birazcık daha zorlaştırdık. Bunu yaş grubuna göre ayarlayabilirsiniz. Mesela küçük yaşta burnu kapatmadan yapabilirsiniz. Büyük yaşta burnu kapatabilirsiniz. E, görseller, görsellerle bunu anlatabilirsiniz çocuklarınıza. Bu şekilde e, bir dahaki deneyimizde görüşmek üzere.